Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bundan iki gün önce, bakayım tabii evet, iki gün önce ortalama ee, sunucuya bağlanılamıyor ee, bin on sekiz hatası aldım. Ee, ve bu hatayı nasıl çözdüm? Tabii biraz uğraştım ama e, iki saat falan. Sonrasında e, klasik, klasik bir Türk taktiğiyle e, önce oyunu sildim, tekrardan yükledim, yine olmadı. Bu büyük ihtimalle serverınızdan, oynadığınız serverdan kaynaklı bir sıkıntı. Ee, şöyle diyeyim. Oyuna girerken eğer şurada bakın Wi-Fi var. Kablosuz ağ. Kablosuz ağdan bağlandığınızda genelde bu hatayı veriyor. Ee, oyuna girerken normal bu mobil veriyi açın. Oyuna girin. Oyunun bu ana ekranı, yani şu ana ekran girdikten sonra buradan Wi-Fi'yi kapat, şey mobil veriyi kapatıp Wi-Fi'ye geçin. Ben böyle yaptım. İki gündür e, herhangi bir hata vermiyor. Büyük ihtimalle tek seferlik bug, e, bug oluştu. Böyle bir hata verdi. E, bunu bir defa yaptıktan sonra bir daha vermedi. Siz de deneyin. E, yani eminim bir iki arkadaşım da, da aynı hatayı verdi. <clears throat> Onlar da denedi. Dediğim gibi yaptılar ve oldu. Umarım sizde de olur. Ee, oyun zevkinizi kırmaması için olası böyle bir hatada ne yapmanız gerektiğini bugün size anlattım. Oyundan eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Ee, beraber oynayabiliriz. Davy Jones kırk altı kırk. Ee, oyun e, videoları atmaya devam edeceğim. Hmm, yakın zamanda. Şu an fazla bir kitlem olmadığım için, olmadığı için çok sık atmıyorum. Oynamak isterseniz ekleyebilirsiniz. Tekrardan iyi günler. Esenlikle kalın.